Gözler Fatih Ant'ta, ilk düdük gelecek. O düdük geliyor. İyi seyirler diliyoruz. Karşılaşmaya Selçuk Çamlıkspor başladı. Erhan Eren uzun oynadı. Savunmada karşılayan Mümin oldu. Şimdi Umutcan İbolar pasını verdi Hamza Ayaz. Ödemişspor'un başarılı sağ beki. Arkadaşlarının dağılımına baktı. Yine sol bekte izlediğimiz Yunuscan Bozkır'a döndü. Yunuscan Bozkır topla birlikte rakip yarı alana geçmek üzere. Bastı topa şimdi. Uzun oynadı. Emirhan Recep indirebilecek mi? Top oyun alanını terk ediyor Nuri'nin kontrolünde. İrfan hemen kullanıyor. Belki bir kontratak diyor. Orada Yunuscan hata yapmadı. Kafayla karşıladı. Ali Ali Yiğit. Onun da pası tekrar Yunuscan'a. Yunuscan, Yunuscan Bozkır yerden Mehmet Çetin. Mehmet Çetin. Mümin Mutlu. Yiğit Kayacı. Savunmada paslaşmalar Ödemişspor'da. Şimdi Kadir rahatsız etti Mümin'i. Emre Şener'den çok kritik bir hata. Em Kadir karşı karşıya. Kadir, Kadir vuruşunu yapıyor. Üstten out'a gidiyor. İnanılmaz bir gol kaçtı. Böyle hata da olmaz, böyle gol de kaçmaz dedirten bir an Saracoğlu Stadyumunda. Maçın belki de kırılma anı yirmi dokuzuncu dakikada. Kadir Emre'nin hatalı pasında araya girdi. Karşı karşıyaydı. Vuruşunu yaptı, top üstten out'a gitti. Bir hayli etkili bir oyun ortaya koyuyor. Şimdi Gürkan Yörük pasını verdi Efe Yıldız'a. Efe Yıldız, Efe Yıldız'dan pas. Emirhan Recep hareketlendi. İçeride Umutcan İbolar var. Arkaya açıldı bu top. Ali Yiğit Özten önünde buldu. Ali Yiğit vuruşunu yaptı. İrfan son anda. Ödemişspor gole çok yaklaştı. otuz beşinci dakikadayız. Ödemişspor adına en net fırsat buydu. Ali Yiğit'in vuruşunda aynı güzellikte topu çıkarmayı başardı İrfan. Şimdi Emirhan Recep hareketli. Nuri var yakınında. Nuri'den kurtulabilecek mi? Nuri ayak koydu. Topa sahip oldu. Pasını da verdi Yakup'a. Yakup'un pası araya giren Hamza, ancak top açıldı. Erhan Eren'in önünde kaldı. Erhan Eren'den pas Ali Osman'a. Dediğimiz gibi bu tarz pozisyonları izleyebiliriz demiştik. Öyle de oldu. Ali Osman, Ali Osman karşı karşıya vuruşunu yaptı Emre'den, çok kritik bir kurtarış. Bu kez de Selçuk Çamlıkspor gole çok yaklaştı. Kaleci Emre İşte gol izni tanımadı. Yunuscan, Yunuscan'ın pası Hamza'ya doğru. Hamza, Hamza oradan çıkabilecek mi? Elle oynama beklentisi. Şimdi o düdük geldi. Serbest vuruşu Ödemişspor kullanacak. Yunuscan kullanıyor serbest vuruşu. Yunuscan havalandırdı. Arkada Mümin. Mümin kafayı vurdu. Direğe çarpan top alana gitti. Ödemişspor bir sıfır öne geçiyor. Mümin Mutlu vurdu kafayı. Ödemişspor bir sıfır öne geçiyor.
Bir an olsun Selçuk Çamlıkspor savunması duraksadı offside diye ancak vurdu kafayı ve Özcan Kara gidiyor. Ödemişspor'un uzun yıllardır emektarı onunla paylaşıyor gol sevincini kırmızı lacivertler. Mümin'le öne geçiyor Ödemişspor. Kritik anda geldi bu gol. kırk beş artı ikide Mümin kendisini unutturmuştu. Kafayı vurdu. Direğe de çarpan top İrfan'ı yanılttı. Ödemişspor ilk yarının son anlarında çok kritik bir golle öne geçti. Deniz Duran. Deniz Duran savunmanın arkasına atılan bu top. Ali Osman. Ali Osman geçemiyor Emre'yi. Emre'den kritik bir kurtarış. Şimdi serbest vuruşu kullanacak isim Efe Yıldız. İçerisi kalabalık. Orta geldi. Arkaya doğru açılan bu top. Emirhan Recep kafayı vurdu. Kale önünde seken top üstten out'a gitti. Ödemişspor gole çok yaklaştı. İkinci gole çok yaklaştı. Ancak sonuç gelmiyor. Deniz Duran köşe gönderinde. İçerisi kalabalık. Deniz Duran orta geldi. Emre çıktı. Vurdu ama boşa çıktı bu top ve ağlara mı gidiyor? Çok ilginç bir an. Oyun devam etti. Oyun devam etti. Orada Ali vurmuştu kafayı. Direğe çarpan top çizgi üzerinde sekti. Oyun devam ediyor. Ödemişspor büyük bir tehlike atlatmış oldu. Köşe gönderindeki isim Efe Yıldız. Gürkan Yöre'ye doğru kullandı köşe vuruşunu. Gürkan'ın ortası. Mehmet Çetin yakın mesafe. Bu pozisyon kaçıyor Ödemişspor adına. Emre kullandı kale vuruşunu. Savunma karşıladı kafayla. Ali Osman göğsüyle indirdiği yerde Deniz. Deniz'le etkili geliyor Selçuk Çamlıkspor. Şimdi Murat Çakır'ın koşu yoluna Murat Çakır vuruşunu yaptı. Kaleci Emre'ye yapılan müdahale için faul kararı geliyor. Murat Çakır'la çarpıştı orada. Kaleci Emre acı içerisinde kıvranıyor. Emirhan topa bölgeye sıkıştı. Topuk pası Şakir. Şakir kaybediyor topu. Şimdi Murat Çakır döndürmedi onu Gürkan. Gürkan pasını verdi Arda'ya. Arda tekrar Gürkan'la. Gürkan vuruşunu yapıyor. Yandan out'a gidiyor Ödemişspor ikinci gole çok yaklaştı. doksanıncı dakikada Gürkan bekletmeden vurdu. Ancak top direği sıyırıp oyun alanını terk etti. Deniz Duran, Deniz pasını vermeyi başardı. Ali, Ali kaklıktan topu söken Efe Yıldız, bir anlaşmazlık Gürkan'la. Şimdi Mehmet Çetin. Savunmanın arkasına atılan bu top. Offside bayrağı kalkmadı. Emirhan Recep topu önünde buldu. Emirhan, Emirhan, Emirhan vuruşunu yapıyor ve iki sıfır oluyor. Emirhan Recep'le Ödemişspor ikinci golü buluyor, rahatlıyor. Savunmadaki büyük hatanın cezasını Emirhan Recep kesiyor. Ödemişspor son saniyelere iki sıfırlık üstünlükle girecek uzatmalarda. Kafalardan seken top Ayberk. Ayberk'in kontrolünde kaleci Emre'ye kadar geldi. Dediğim anda maçın hakemi son on beş saniye oynatmıyor ve son düdüğü çalıyor. Ödemişspor Selçuk Çamlıkspor'u zor da olsa iki sıfır yenerek ikincilik yolunda dev bir adım atıyor.